İncir uyuşturması 6 kişilik. Hazırlık süresi 5-6 dakika. Pişirme süresi tencerede kısık ateşte 15 dakika. Kullanılacak malzemeler: İncir 3 su bardağı 600 gram, şeker 1,5 su bardağı, süt yarım kilogram. 3 su bardağı inciri ince ince küp küp doğrayın. Tencereye yarım kilogram süt, 1,5 su bardağı şeker ve doğradığınız incirleri koyun. Süt, şeker ve incirleri tencerede iyice karıştırın ve kaynatın. İncirler püre olana kadar yaklaşık 10 dakika karıştırın. Püf noktası: Süt, şeker ve inciri kısık ateşte kaynatmanız tavsiye edilir. İncirlerin püre haline gelebilmesi için malzemeleri karıştırmayı ihmal etmeyin. Hazır olan tatlıyı bir borcama alın ve servis yapmadan önce soğumasını bekleyin. Tatlının üzerine isteğe göre krema dökebilirsiniz. Afiyet olsun.